Kakagonya, Lastavi, Matato. Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Ben Mr. Eğlence. Bugün sizlerle birlikte Süper Şut serisinden açıyoruz. İsterseniz başlayalım. Ben 3 paket aldım. İkisini açmadım. Birinde kart yorumlarını en son yapacağım. Zlatan İbrahimovic. Şöyle. Burada power play toplam puan. Burada kaç euro bedeli oldu. Burada ata, burada defansı, burada da hangi kart türü olduğunu. Burada da takımına, burada da numarasını, burada da adını. Şöyle İbrahimovic. Jorginho. Jorginho. Gördüğünüz gibi. Bir de Jamie Vardy. Elmas kart. Evet, şimdi açılmamış paketlere geçelim arkadaşlar. En sonda zaten göstereceğim. O yüzden fazla detaya girmeyeceğim zaten. Ah, hadi be. Oy! Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım ve Dries Mertens çıktı. Süper ama ata niye bu kadar düşük? Allah Allah, ata niye bu kadar düşük? Aa, abi niye bu serilerde böyle oluyor ya? Bakın yabancı yani Türk takım yani Türk takımı olmayanlar da direkt takımı, Türk liginde olanları böyle yapıyorlar. Anlamadınız ama olsun. Platin kartmış. Acaba neye göre yapıyorlar ki? Hugo Lloris. Yırtılması falan çok iyi arkadaşlar. Hugo Lloris. 7 milyon. Aa! Abi keşke kal falan yapsalardı. Mesela kal kaleci ya da yok kal yapsalardı da olurdu. Şöyle arkadaşlar, gümüş kart. Aa, bu şeyde de vardı. Efsane kartta da vardı. Carvalho. Biraz kısa bir video oldu. Bunun bantları kolay açılıyor galiba. Oy, Courtois. Çok iyi Courtois.
Altın kart. Power Play 88'miş. Şöyle. Arkadaşlar gerçekten çok rahat yırtılıyor. Alex de Souza. Oy. <coughs> Fenerbahçe'nin en iyi efsanelerinden. Alex de Souza. Ama yani önceki kartlarla da benziyor biraz. Of boğazım. Arkadaşlar boğazım ağrıyor da. Alex de Souza şöyle. Robert Lewandowski. Ülkesi yazmıyor. Polonya falan. Evet abi, ülkesi yazmaması kötü olmuş. Mesela şurada da bayrak yapabilirlerdi. İsimlerini koymaya gerek yok. Şimdi hızlıca şöyle gösterelim. Zlatan İbrahimovic. Jorginho. Yırtmış mıyım lan ben bunu? Yırtmışım ya. Ha evet, Zlatan İbrahimovic'te de şey var. 88 atak şöyle. Lan oğlum ya. Alex de Souza. Curtis. Carvalho. Hugo Lloris. Dries Mertens. Jamie Vardy. Robert Lewandowski. Evet arkadaşlar, şimdi puanlamaya gelecek olursak. Şimdi abi dış tasarımında Ronaldo yok bir. Ama Ronaldo'yu nasıl koyacaklar abi? El Nasır'da adam. Bir dakika. Arkadan ses gelmiş olabilir. İsmi bir kere çok saçma bence. Süper şut ne? Karim Benzema, Haaland, Neymar, Messi. Yeni sezon şöyle. Birden 145'e kadar. Yani arkadaşlar süper şut serinin ismi saçma bence. Ama Ronaldo'yu koymamaları olabilirdi ama koyabilirlerdi. Ama abi koymamaları kötü olmuş. İç yüzeyine bakarsak bence çok güzel ama bayrak yok. Yani hangi ülkeden oldukları yok.
Bir de bu elmas kart, platin kartı neye göre yapıyorlar mesela? Şöyle üçünden de örnek. Şöyle koyalım. Mertens platin, Hugo Lloris gümüş, Vardy de elmas. Mesela arkadaşlar Vardy'nin 86, Dries Mertens 84. Mesela bu 71 platin. Bu gümüş kart 62. Bunu neye göre yapıyorlar anlamadım. Bir de abi bundan öyle çok koydular ki yani her seride var resmen. Yani bir dakika. Arkadaşlar şu seriden itibaren her seride vardı bu. Efsane. Şu seriden arkadaşlar. Neyse ama içi yine de hoş, güzel. Yani baksana şuradan şey çıkıyor. Daha fazla böyle videolar görmek istiyorsanız like butonunu hamile bırakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.